Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi kalem bulmaca oyununa kaldığım yerden devam ediyorum. Şu üstte bir tane kalem bulmuştuk. Sonra oyundan çıkmıştık. Video çok uzun sürmüştü. O üstteki kalemi almaya gidiyorum şimdi. Oyunu buldum arkadaşlar. Bayağı bir anladım oyunu. Oyunun yapımcısı aslında güzel yapmış oyunu. Ama bazı kalemler alınmıyor abi. Hata mı var anlamadım. Ama harbi bazı kalemler alınmıyor. Ee, yok şurada. Arkadaşlar bir de oyun azıcık kasıyor. Bakın arkadaşlar dün buradan çıkmaya çalıştım. Çıkamıyorum buradan arkadaşlar nedense. Aşağıya düşüyorum hep. Hep aşağıya düştüm, videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, başlattım videoyu. Dün yani video çektiğimde bir önceki videoda bunu almıştım. Yukarı çıkmamıştım. Video çok uzun olmuştu, o yüzden şimdi yukarı çıkıyorum. Şuradan da bir yere gidiyor herhalde, görünmez blok var. Aa arkadaşlar videoyu durdurdum. Arkadaşlar babaannemin kusuruna bakmayın. Babaannem gelip yine videoyu bozacak. İlla videoyu bozacağım diyor yani. Videoyu bozmazsam olmaz diyor. E biz nereden çıkacağız arkadaşlar şimdi? Onu anlamadım. Buraya kadar geldik. O şimşek şeyini ha, oradan. Abi buna nasıl yetişeceğim ben? Ya var ya oyunun yapımcısı senin aklını seveyim ya. Kim yaptı abi bu oyunu? Nasıl çıkacağım oyuna? Böyle mi? İlla parkur yap yaptıracaksın ha? Ya var ya şimdi parkuruna da. Üf ya var ya. Hain oyunun yapımcısı. Abi var ya. Var ya oyunun yapımcısı. Ne? Hadi oyun güzel de oyuna bir şey demiyor. Nasıl yetişeceğiz buna? Hiç aklım mı yok yani? Hadi oyun güzel, oyuna bir şey demiyorum da abi yani. Buna nasıl yetişeceğim? Arkadaş fikri olan var mı? Heropa nasıl buraya yetişti? Heropa abi vallahi nasıl yetiştiysin, helal olsun ya. Adalet koyduğum. Bak abi dur. Yukarıda mıydı ya? Yok.
Arkadaşlar videoyu durdur. Evet arkadaşlar, düşünüyordum, hiç bakmadım. Şurada bir tane tabela vardı ya. Bakın bu tabela. Buralarda bir yerde bir şey olduğunu söylüyor bence. Şunun arkasına gittim. Bakın. Böyle duvar sürtünerek gittim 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 gittim. Bakın gizli bölmeye bakın. Hangi hangisi varmış burada? Minik. Minik kalem. Minik de ne demekse arkadaşlar. Minik kalem içeride değişik. Bir tane daha kalemimiz oldu en azından, fena değil abi. Önceden bu kalemi bile bulamazdım yani. Ama artık oyunu anladım. Oyunun yapımcısı her yer, her yere gizli bölme yapmış. Yani oyunda gizli bölmesiz bir yer yok, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bu koltuğa beş kişi oturursak buraya, beş kişi birden oturursa işte koltuk koltuk adasına gidiyoruz. Orada koltukları falan bakıyoruz. Kod ne? İp. Pi olur mu? Ee, on dört müydü? Go. Error. Arkadaşlar olmuyor ya. Tuvalete baktım, tuvalette hiçbir şey yok. Burası da tuvalette arkadaşlar. Şu etraflarda bir şey olabilir mi diye bir sürtünerek gidip bakacağım. Şu şöminenin oralarda. Şöyle merdivenin buralarında falan. Bir şey var mıdır ki arkadaşlar hiç? Abi orası kapı, tamam. Yok arkadaşlar, bu evde hiç gizli bir bölme. Üst kata bakmadım ama üst kata da gerek yok ki. Burada mesela bir tane gerizekalı yerde yatan kalem var. Şu parkuru bugün geçeceğim arkadaşlar. Videoyu durdurdum, parkur geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, burada şu kalemi buldum. Kalemin adı Cemo kalem. Cemo'nun kalemi çıkmış. Neredeydi o Cemo kalem? Ee, İngilizce'de Cemo, yani Cemo olan asker mi demek, ne demekse. Askere benzeyen bir tane kalem yani. Ee, bulabilirsem o kalemi. Ha, bu arkadaşlar Cemo kalem. C Camo. Camo'ymuş, Cemo değilmiş arkadaşlar. Camo kalem arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Ya bulunmuyor arkadaşlar kalem. Bulunmuyor. Hiçbir türlü yok kalem yani abi.
Şunların içinde olabilir mi diye bir bakacağım yine de ben. Yok abi, bunların içinde yok. Bak şurası bir değişik. Burada gizli bölüm olabilir mi abi? Şuradaki duvar bir değişik geliyor buraya ben. Hayır arkadaşlar, yok burada geçit falan. Aslında bu suyun orada üç, dört, beş. Toplam beş tane şu suyun dibinde şey var. E, kalem vardı ama hepsini aldım tabi. Aldığım için biliyorum tabi. Başka ne nasıl bulacağım? Ya şuralarda bence bir gizli bölme vardır abi. Şuradaki lab, hmm, parkurdaki şeyi de alamadım. Parkurdaki şeyi almaya çalışsam ki arkadaşlar. Hadi bir buradakini almaya çalışayım diyeceğim. Alamam ki arkadaşlar. İşte şansım bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadarlık. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.